Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bill Gates'in servetine bakacağız ve bu parayla neler alınabilir? Bunlara bakacağız bugün sizlerle birlikte. Yani birçok şey alınabiliyor aslında ama adet ve sayısı olarak bakacağız. Mesela bir ayakkabı, bir kulaklık, bir telefon. Ondan sonra şurada şeyler var. Bisiklet, bilgisayar var, televizyon. Bu tür şeylere bakacağız. Böyle zengin olmak için tabii ki oturduğumuz yerden video çekerek olmuyor. Çok çalışmamız lazım. İnşallah bir gün sizler de böyle paralara ulaşırsınız. Tabii ki ben de. Tabii ki diğer kanalımız Duygusal Tospa'ya selam. Selam olsun öncelikle.
Siksin senin duygusal tospa.
Şimdi bakıyoruz mesela Big Mac diyor. Bildiğiniz gibi hamburger. Türkiye standartlarındaki fiyatını tam olarak bilmiyorum ama 14-15 lira civarlarında.
O civarlarda bir şeyler.
Aynen. Burada 2 dolar diyor. 6 liradan 12 lira yapar. Hemen hemen bize yakın. Bir bakalım. Mesela bir 100 yazalım. Pardon. Şöyle bir 100 yazalım.
Oynamıyor, değişmiyor bile.
Yani sadece bir ondalık kısmı değişiyor sadece.
Bir sıfır daha koyuyorum arkadaşlar.
Bir sıfır daha. Halen de ondalık.
Bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır daha.
Bir sıfır daha.
Bir sıfır daha ve bitti.
Arkadaşlar bitti. Kaç tane alıyor biliyor musunuz? 450 kat milyon falan filan. Bayağı alıyor yani anlayacağınız.
Bizim bilmediğimiz rakamlar.
Yani ben bilmiyorum. Benim o kadar matematik yetmiyor arkadaşlar.
Yoksa Bill Gates uzaylı mı?
Bu kadar matematiği iyi olan arkadaşlar bana yazsın yorumlara. Cidden ama. Merak ediyorum.
Yoksa onlar da mı uzaylı?
Yok canım, ne uzaylısı. Onlar da bizim gibi insan sonuç olarak. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım Lamborghini var şurada. Benim en sevdiğim araba. 200 bin dolar diyor. 6 ile çarptığımızda 1 milyon 200 lira 200 bin yapıyor. Türkiye standartlarında.
Normalde de fiyatlar öyle.
Yani o civarlarda bakalım hemen. Şimdi arkadaşlar burada 200 yazıyor ama siz 200 bin olarak anlamayın. 200 dolar var görüyorsunuz zaten. Söylememe gerek yok.
Bunları anlattık.
Yani ben bunları anlattım. Şöyle bakalım. Mesela bir 200 yazalım hacı.
200 bu mu?
200 yazarsak bu kadar parası kalıyor. 81 milyon.
200 yazmadık ama şu an.
Ha 200, 450 bin adet Lamborghini alırsa 0 lirası kalıyor arkadaşlar. Türkiye'ye bırakın, dünyada bu kadar zaten Lamborghini yoktur, bu kadar araba yoktur. Var mıdır?
450 bin mi?
Evet. Ya belki vardır ama taşıt olarak vardır.
Vardır.
Sadece taksi yoktur.
Yoktur.
Taksi tarzı. Hele Lamborghini yok zaten.
Ondan sonracıma
Yoksa Lamborghini uzaylı mı?
Allah bilir orasını. Mesela şöyle bir stat var. 5 milyon dolar arkadaşlar.
Million.
Yani 30 milyon. Kaç tane sağdan alabiliyor? Hemen bakıyorum. Mesela birkaç yazalım.
30 saniye yazsana bir.
Bir 10 yazacağım bir.
Hiçbir şey değişmiyor.
Oo.
Yani adamda öyle bir para var.
Arkadaşlar yani şu an bu adam bundan 18 bin tane 50 milyonluk dolar, hayır 5 milyon dolar lira değerinde sağdan 18 bin adet alabiliyor. 18 bin. Bırakın 18 bin tane almayı, bir tane sandalyesini alamam. İşte sen alabilir misin? Alamazsın.
Alabilirsiniz sandalyeyi ama oturabilir misiniz?
Heh.
Orası da Allah bilir şimdi.
Yani farklı seçenekler tabii ki mevcut her yerde.
Mesela adam şey yapmak ister. Bir yukarıya gel.
Evet.
Adam mesela yatırım yapmak ister. Şu külçe altından aldır mesela.
Bence külçe altını alacağına şu evden alır. Yarın bir gün 500 bin dolara satar. Anladınız mı?
Doğru olabilir.
Bakalım kaç adet alabiliyoruz bu evden?
Ya
Arkadaşlar 45 bin alıyor. Ve 45 binin fiyatı bu. Yarın bir gün bu evlerin hepsini satsa 4-5 katı parası yapar.
yarın oralar değerlenecek.
Evet arkadaşlar, bu zekayı kullanmalıyız. Biz niye yapamayalım? Yapabilir miyiz?
Yapamayız.
Yapamayız tabii ki.
Yoksa bunu yapanlar uzaylı mı?
Peki roket dediği buradaki roket 60 bin, hayır 60 milyon dolar, yani 5 6 ile çarptığımız zaman 360 milyon.
Bir baksana roket. Milyon. Bugün dünya ülkelerin bile aldırken zorlandığı bir şey.
Yani birçok ülkenin bırak zorlandığı, yapamadığı bir şey bu.
Roket. Evet.
Türkiye'de yok. Sadece Amerika, Rusya gibi büyük devletlerde var.
Adamın 90 milyar lirası var.
Ve adam bundan kaç tane alabiliyor? Bakıyoruz. 1500 tane roket alabiliyor. Yani 360 milyon çarpı 1500. Siz düşünün parayı. Yani matematik yetmiyor bana.
Yoksa roketler uzaylı mı?
Ondan sonra arkadaşlar Mona Lisa,
Mona Lisa'dan 6 tane alsana. <laughs> Espriler.
hayır ben şu jetten almak istiyorum. Jet, passenger jet, 150 milyon dolar. Yani 6 ile çarptığımız zaman Emre sen söyle istiyorsan.
150 çarpı 6 0 30 750.
Arkadaşlar 15 çarpı 6 zaten 90 ediyor. 150 900 yapar ve bu 900 kat milyon falan filan yapıyor yani. Bakalım kaç tane alacak. Yani yok yani çok.
Bayağı ediyordu arkadaşlar.
Arkadaşlar 600 tane alabilir ya. Bırakın 600, bu kadar jet yoktur yani. Sıradan jet yoktur bu kadar yani. Yani siz düşünün.
Onu silmediğin sürece başka hiçbir şey alamazsın.
Peki şöyle yapalım. Hemen siliyorum. Arkadan reji uyarıyor beni.
Yoksa reji uzaylı mı?
Reji uzaylı mı?
NBA takımını alsana mesela.
Sıfır yazamıyorum ama neden?
Çünkü hiç almamış oluyorsun.
Heh, doğru söylüyor. Evet, şimdi bir de NBA takımı alalım. Niye futbol takımları yok onu da bilmiyorum. Pahalı geldi galiba. <laughs> Parası yetmedi galiba.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar
1 milyar 300
1 milyon değil, 1 milyar 300 milyon dolar.
300 milyon.
Yani sen bunu 6 ile çarptığın zaman orası 6 milyar 1800 milyon falan filan, yani imkansız paralar ya. Yani dünya üzerinde bilmiyorum yani. Niye bir sıfır koyamıyorum? Ha, bu kadar takım yok galiba, değil mi?
39 tane takım var, ben sana söyleyeyim.
Ha, 100 yapmıyor. 39 saydın galiba.
Evet.
29 olacak galiba. <laughs>
39. Pardon, 30 tane takım var, özür dilerim.
Arkadaşlar takımların hepsini alabiliyor. Yani üstüne de parası kalıyor. Onu da artık bahşiş olarak verir. <laughs> Yine komiyim.
Yoksa sen uzaylı mısın?
Bir de şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Vaktimiz de var. Ben her şeyden böyle 10 tane almak istiyorum. Bakalım kaç paramız kalacak. Yani bunu gerçek hayatta da denemek isterdim yani. Keşke o parayı bana verse de denesem.
Hiçbir zaman deneyemedi.
Emre arkadaşlar böyle komik olmayan espriler yapıyor.
Atmayacağız değil mi bunu?
Atacağız tabii ki. Ben atacağım bunu.
Ama benim kanalıma adını söyle.
Neyse şuraya da 10 yazıyorum. Şuraya video game dedi, neyse artık oyun mudur nedir?
Video game. Oyun. Ne olabilir sence gerizekalı?
O Jordan'lar var.
Jordan. Uf, mükemmel ya.
Şunlardan bir tane olsa yeterdi bana.
Hiçbir zaman olmayacak. 1200 lira.
Telefon var arkadaşlar. Ondan sonra bakıyorum şuraya. Drone. Drone. Drone da çok niye koymuşlar ki? Anlamadım.
Götüne sokarsın diye.
Ondan sonra şuraya bir bakalım. İniyorum, iniyorum, iniyorum. Evet arkadaşlar, şurada bir televizyon daha var. Ona da bakıyorum. Bu 10 tane. Buna da 10 tane. Paramız kalırsa eğer pahalı şeylerden bir sıfır daha ekleyebilme şansım var tabii ki. Çünkü ucuzlardan çok eklemek gerekiyor. Şuraya 10 yazıyorum. Şuraya 10 yazıyorum. Şuraya 10 yazıyoruz. Ya ben araba almayacağım şu Tesla mesela. Şunlar gereksiz buldum. Şunlara da bir onar yazdık mı bence işi tamamlarız. Değil mi arkadaşlar? 10 10 10 10 niye yazmıyor ya?
Yoksa
Mona Lisa uzaylı mı? 10 yazdım. Çünkü Mona Lisa'dan bir tane var arkadaşlar. Salak olmayın. Güldürüyorsunuz beni.
Evet, şuraya da yazalım bir tane. Evet, bu kadar paramız kaldı. Bu parayı da Duygusal Tospa kanalına gönder bağışta bulunmak istiyorum. Evet. 22 milyon dolar.
Milyar.
Milyar dolar. Ve şu an arkadaşlar bunu çok merak ettiğim için şöyle yapacağım. Bir tane daha ekleyeceğim. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Yani arkadaşlar görüyorsunuz yani eşya yok yani satın alamayacağı. Her şeyi benim bile satın alabilir. Evet arkadaşlar.
Şeyi satın almak için Bill Gates olmaya gerek yok.
Yani 4 milyarımız kaldı. Tabi bu da çok iyi bir para. Yani çok iyi değil, çok çok iyi bir para. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Like da tabii ki atın. Bazı arkadaşlar diyor işte para kazanıyor like'tan falan. Arkadaşlar like'tan para kazanmıyoruz.
Bunu kimse söylemiyor.
Ben hiç kazanmıyorum. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Yani abone olmayı olursanız sevinirim gerçekten. Biz bir aileyiz, unutmayın. Birlikte gelişeceğiz bu yolda. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her hafta video gelmeye devam edecek. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.